Vatandaşlara ben diyorum ama ben mahallemdeki bütün insanlara, gördüğüm insanlara gece gündüz demeden gördüğüm ama sakın savcıyım, polisim, jandarma, hakim diyenlere kapınızı, pencerenizi açmayın, bilgilerinizi vermeyin diyen benim. Havada uçan kuş belki Allah sorsun ben sualını veririm. Bunlar bile duymuştur yani. Ama işte bu böyle, ben öyle olmadı işte. Beni de aradı, 15 sene arıyor. Savcım, polisim, jandarmam diyene telefon yüzüne kapatan sayan bendim. Ama bu öyle olmadı. Bugün mahalleme hizmet veren bir vatanın muhtarı, yani bu insanın, milletin muhtarıyım ben. Ve kime inanacağım, kime güveneceğim? Dolandırılmam ocağın 24 tarihinde, 24 ve 25 tarihinde. Ben oturdum böyle, bir baktım bir telefon çaldı. Arıyor dedi, kimle görüşüyorum? Dedim Nakkaş Mahalle Muhtarı Kamil Bayrak'la mı görüşüyorum? Evet benim. Ben de aslında Cumhuriyet Başsavcısı işte Ahmet Mehmet. Sayın Muhtarım şu anda büyük bir operasyon içindeyiz dedi. Bu operasyona sen de dahil olacaksın, senin de yardımına desteğimiz var dedi. Ben o esnaya kadar dedim, ben tabii ki 15 senelik muhtarım. Ben sana Aksaray Cumhuriyet Başsavcısı olduğunu nereden bileyim dedim. Sen nasıl bir devletin savcısına böyle konuşuyorsun diye senin önündeki evrakta bir imzada görevde alın dedi. Önde dedi kağıt kalem var mı? Var dedim. Yaz dedi, Aksaray Cumhuriyet Başsavcısı şudur, sicil numarası şudur. Öbür telefondan arıyorsun dedi, 155'i dedi. Teyit ediyorsun dedi. Telefonu ararken hoparlörünü açtı, ben de dinleyeceğim dedi. Aradım 155 polis şey çıktı. Polis 155 polis çağrı merkezi dedi. Nasıl yardımcı? Şu sicil numarayı teyit etmek için Aksaray Cumhuriyet Başsavcısı işte Ahmet Mehmet örneğin. Ben de tabii bugün 15 senelik muhtarım. 15 senedir savcısı, polisi, hakimi, jandarması gece gündüz demeden operasyonlara gidiyorum. Ben de inandım. Dedi muhtarım dedi bu dedi sen, şimdi bak dedi sen ya inandın dedi sen bir devletin savcısın bak yanlışa suçlu ya da sen görevde alın dedi. Bir daha olmasın böyle bir şey. Sayın savcım her yer dedim savcım polisim hakim diyene biz inanırsak dedim dolandırıcıları biliyorsun dedim meydanda dedim. İnsanları dolandırıyor, gasp ediyorlar dedim. O yüzden inanamadım yani size dedim. O yüzden dedim yani gerçek olmasını öğrenmek istedim sizden dedim. Cumhuriyet Başsavcısı olmanız için. Ondan sonra dedi şu an dedi muhtar dedi biz sana dedi devletin dedi parasını dedi aktaracağız dedi, hesabına dedi. Çünkü de bu şebekeler de bankadaki şebekeleri çökertmek için dedi. Hangi bankada çalışıyorum dedi. Dedi o zaman dedi karttan bilgilerini dedi, hesap numaranı biliyor musun? Yok bilmiyorum dedim yani kafada tutamam dedim. Kart dedi hesap numara şeyini çıkardım. Bankamatik kartın falan. Ondan sonra hesap numara bir şeylerini, IBAN numara falan. Onları falan çıkardım söyledim. Şu an dedi senin de bu hesabına dedi devletin parasını aktarıyoruz dedi. Şu anda yanında kim var kimse yok dedi. Dedi bu olayda hiç bir deşifre etme ailen, çocuğun, eşin dostuna deşifre etmiyorsun. Deşifre edersen seni görevden alırım dedi. Telefonu 7/24 biri açık bıraktı diyor. Millet dedi Deniz Banka hesabına aktardık dedi. Ben de onların parası diye o bankaya gidiyorsun dedi. O parayı dedi orada çekiyorsun dedi. Dışarı çıkıyorsun dedi. Biz seni tekrar arayacağım dedi. Yani telefon açık bıraktı. Seni şey göndereceğim. IBAN numarayı göndereceğim. O hesaba para çıkaracaksın ki bu şebekeler çökeceğim.
Dışarı çıktım bankada, 20-30 metre şöyle bankadan uzaklaştım. Dedi muhtarım dedi, şu an dedi Ziraat Bankası'na gidiyorsun, bu parayı dedi ben sana IBAN numara göndereyim, o IBAN numaradaki hesaba gönderiyorsun dedi. Ben de tabii onların parası diye kredi meğer benim burada çıkarken bilgilerimizi verdik ya, benim hesapta bana borcu mobil bankacılığına girmişler. Benim hesabıma şey yapmış, para çıkartmış. Genel merkezdeki yani kredilere çıkarmış. Oradaki şeylere de genel merkeze bayan da beni arıyor, Sayın Kamil Bayrak kredi limit başvuru yapmışsın. Önemlisi evet dedim. Ben de onların parası diye tehdit altında evet dedim yani. Yani kendi param dolandırıcı olabilsem ben kapta evet diyecek bir halim yok. O hesapta hesapladığıma göre 370 bin lira yakın bir param gitti ama benim şuraya 400 bin lira küsür, 450 bin lira yakın param gitti yani. Yani masrafım şudur, bu faizidir, ek şeyidir. Yani ödemelerimde 455 bin lira yakın yani borç. Beni kendi savcı olarak tanıtıp da beni dolandırdı. Ben tabii ki bu konuda şikayetçiyim. Bir an önce bulunması istiyorum. Çünkü ben bu ödemelere yapamıyorum. Asgari ücretle çalışan insanım.